Merhaba arkadaşlar. Videoda örtünün arasından para düşme olayını göstereceğim size. Uygulama olarak yapabildiğim kadar tabii ki. Oradaki videoda bir örtü vardı. Astarlı örtü o. Ben de böyle bir seccade buldum size göstermek için. Böyle bunun astarı var aynı zamanda seccadenin. Şimdi ben parayı nasıl yerleştiriliyor onu göstereceğim. Şimdi şurada astarın arasına bir kesik açılıyor. Para bu şekilde buraya yerleştiriliyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle tam şöyle düzelteyim. Bu şekilde yerleştiriliyor. Ondan sonra işte havaya kaldırıyorlar örtüyü falan. İşte örtüyü katlıyor falan. Para burada görünüyor arkadaşlar. Ama tabii videoda çok profesyonel yaptıkları için burada para olduğu görünmüyor. Ama para burada astarın arasında. Böyle arkadaş bunu işte katlıyor. Böyle tutuyor, silkeliyor falan. Aşağı doğru yaparken para yere düşüyor arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.